Merhaba, yirmi sekiz Ağustos Pazartesi, üç Eylül Pazar haftasının astrolojik etkilerini anlatacağım bu videoda. Şimdi hafta boyunca bir takım önemli astrolojik olaylarımız var. Önce onlardan başlayayım. Pazartesiden hemen önce olan aslında Pazar günü yirmi yedi Ağustos Pazar saat on altı yirmide Mars'ımız burç değiştirdi. Şuradan hemen bakalım, on Temmuz'dan beri Başak'ta yolculuğuna devam ediyordu. yirmi yedi Ağustos Pazar saat on altı yirmide Terazi burcuna geçti. on iki Ekim'e kadar da burada devam edecek. Şimdi bunun anlamı nedir? Genel anlamından bahsedeceğim. Yükselen burçlarınıza göre nerelerde etkili olacağını videonun sonunda anlatacağım. Genel anlamda aslında aksiyonlarımızda, girişimlerimizde, mücadele gücümüzde, işte kavgalarımızda diyelim, benimsediğimiz tavır Temmuz'dan beri daha böyle analitik, detaycı, titiz, planlamacı, programlamacı diyelim, analitik ve böyle bir mantıksal bir yaklaşımla idi ve çok böyle çalışıyorduk. İşte titiz, detaylı bir şekilde, mükemmeliyetçi bir şekilde, hatta biraz böyle eleştirel bir tavırla hem kendimizi hem başkalarını. Şimdi bu tavır yerine aslında Ekim'in ortalarına kadar tüm bu girişim, aksiyon mücadelelerimizde daha böyle uyumlu, politik olmaya çalışacağız. Karşı tarafla denge arayacağız ve objektif davranmaya çalışacağız. Böyle bir yaklaşım. Genel anlamda bu şekilde yükselenlerinize göre dediğim gibi videonun sonunda bahsedeceğim. Şimdi diğer şeyimiz, önemli olayımız pazartesi günü Uranüs durağan konuma geçiyor. Şöyle bakalım, saat beş otuz dokuzda, sabah beş otuz dokuzda Boğa burcunda yirmi üç derece sıfır dört dakikada durağan konuma geçip otuz Ağustos Çarşamba günü yine sabah beş otuz dokuzda bu sefer retro harekete başlıyor. Ve Ocak iki bin yirmi dörde kadar da retroda kalacak. Yani aslında dış gezegenler, bir tek Uranüs değil, tüm dış gezegenler, işte Uranüs, Neptün, Plüto, bunlar, işte Satürn, aslında senenin belli bir kısmı, işte yarısında böyle retro harekette oldukları için diğer iç gezegenler gibi Merkür, Venüs, Mars gibi, yani onların retrosu gibi çok yoğun etkilerini hissettiğimiz retrolar değil bunlar. Ama yine de şöyle söyleyelim, retroda olan bir gezegenin enerjileri daha içsel çalıştığı için ve biraz da olumsuz yanları, çünkü normal doğal hareketinin tersine gittiğini kabul ediyoruz. O yüzden biraz daha böyle gölge yanları, olumsuz yanları devreye girer retro zamanlarında. Yani şunu diyebiliriz aslında, bu önümüzdeki işte yaklaşık altı ay oluyor herhalde, altı ay boyunca hemen hemen biz biraz kimliğimiz, belki o bireysel sınırlarımız, özgürlüğümüz konularında bir şeyleri belki muhasebe edeceğiz. Bir içsel muhasebe, tekrar bir gözden geçireceğiz. Belki orada bir şeyleri revize etmeye çalışacağız. Belki biraz daha özgürlüğümüze fazla fazla düşkün, biraz fazla asi olduğumuz zamanlarda olabilir. Belki kimliğimizle ilgili biraz çok stabil olamayabiliriz. Bir tık daha irritasyon olabilir üzerimizde. Böyle etkiler beklenebilir. Ama dediğim gibi bir Merkür Retrosu gibi çok yoğun bir şekilde hissetmesek de biraz daha o yönde çalışabilir. Bir diğer olayımız bu hafta Şimdi buradan bakıyorum. otuz bir Ağustos Perşembe günü saat sabah dört otuz beşte gerçekleşecek olan süper dolunayımız. E, bu da e, Balık burcunda gerçekleşecek. E, yedi yirmi beş Balık burcunda. E, yedi derece yirmi beş dakika Balık burcunda gerçekleşecek. E, bu dolunay için özel ayrıca bir video çekeceğim ve orada hem genel etkilerini hem de yükselenlerinize göre etkilerini anlatacağım. Ben o videoyu çektiğimde linkini de açıklamalar kısmına eklerim. E, ama burada kısaca bahsetmek gerekirse bu dolunay biraz sert bir dolunay maalesef. Biraz böyle bizi baskı ve kısıtlama altında hissettiğimiz, biraz böyle görev ve sorumluluk bilincimizin aşırı yüksek olduğu, olması gereken, bizi böyle baskı altına sokacak derecede o tarz bir dolunay gibi. Dolunayın iki de özelliği var. Bir tanesi süper dolunay olması. Süper dolunayların etkileri tabii daha fazla hissediliyor. Özellikle bu da zaten dolunay olduğu için duygusal anlamda hissettiğimiz, daha çok içsel hissettiğimiz bir işte şey olay. Süper dolunaylarda ay gökyüzünde normalden daha büyük ve daha parlak gözükür. Ve bir de bu bir mavi ay. Mavi ay ne demek? Aynı ay içerisinde iki dolunay çok sık görülen bir şey değil. Biz Ağustos'ta bir Ağustos'ta bir dolunayla başlamıştık. Yine bir süper dolunaydı. Yine otuz bir Ağustos günü ikinci bir süper dolunayla kapatıyoruz. O yüzden buna mavi ay diyoruz. Dolunayımız da bu şekilde Perşembe günü sabah saatlerinde. Şimdi haftanın genel etkilerine gelirsek bu haftayı sert başlatıyoruz. Bir Güneş-Satürn karşıtlığımız var. Geçtiğimiz hafta boyunca etkisini hissettik. Giderek arttı ve özellikle hafta sonu ve bu pazartesi, yirmi sekiz Ağustos pazartesi günü kesinleştiği için özellikle çok yoğun etkisini hissettik, hissediyoruz. Ve giderek azalacak ama pazartesiden sonra ve iki Eylül pazar günü de devreden çıkacak. Şimdi tabii burada nasıl etkiler yaşıyoruz? Biraz biz böyle titiz, detaycı bir şekilde, güneşimiz Başak'ta, detaycı bir şekilde, analitik bir şekilde, böyle işimize gücümüze bakıp görev ve sorumluluklarımızın peşinde faydalı olmak, verimli olmak adına uğraşıp duruyoruz belki ama bir şeyler bizi engelliyor, baskı hissediyoruz, kısıtlanıyormuş gibi hissediyoruz, bir türlü belki bir şeyleri ilerletemiyoruz, belki sesimizi duyuramıyoruz, bir şekilde kendimizi ortaya koyamıyoruz. Böyle bu engellenme, baskı, bir şeylerin hep bir gecikmesi durumu söz konusu. Bu nerelerden kaynaklanabilir? Hani görev ve sorumluluklar belki çok çok üstümüze geliyor, baş edemiyor olabiliriz belki veyahut da bir takım hiyerarşik yapılar üzerinden geliyor olabilir, bir takım kurum kuruluşlar veyahut da otorite figürleri üzerinden veya yaşı ileri e, olgun insanlar üzerinden gelebilir. Onlarla böyle bir, onlar tarafından engelleniyormuş gibi hissedebiliriz. Böyle bir etki. Şimdi aynı anda da e, Merkür'ümüz e, işte retro harekette. E, geçen hafta zaten biliyorsunuz yirmi iki Ağustos'ta e, durağan oldu. yirmi dört Ağustos'ta retroya başladı. O da Eylül ortasına kadar retrosuna devam edecek. E, orada iletişim e, araçları, iletişimlerde karşılıklı yanlış anlaşmalar olabilir. Aldığımız kararlar hatalı olmaya meyilli. E, sonradan revize edebiliriz, değiştirebiliriz fikrimizi. Veyahut da geçtiğimiz haftalarda bir takım yaptığımız o zihinsel çalışmalar, eğitim konuları e, ile ilgili çalışmalar, bunlar tekrar önümüze gelebilir, oraları revize etmemiz gerekebilir. Daha böyle iç sesimiz daha yoğun olabilir, yani bir içsel muhasebeler olabilir. Merkür Retrosu'nun genel anlamda etkileri bunlar. Fakat geçen haftadan beri aslında Uranüs'le bir üçgen açısı var. Bu hafta evet kesinleşti ve bu hafta aslında giderek devreden çıkıyor, azalıyor. Ancak pazar gününe kadar devrede, pazar günü de devreden çıkacak artık o da. Ama yine hala etkisini hissedeceğiz hafta boyunca. Aslında güzel bir etki. Bir anda aklımıza ani parlak fikirler gelebilir. Daha önce fark etmediğimiz bazı şeyleri fark edip uyanabiliriz. Zaten bir, dediğim gibi içsel muhasebeler yoğun. Zihnimiz meşgul, hani böyle daha içsel çalışıyor. Oralarda o tarz güzel şeyler olabilir. Veyahut da bir anda güzel böyle haberler de alabiliriz. Bir yandan da Merkür Retro olduğu için şimdi Jüpiter'e doğru üçgen açıya gitmeye başladı. Boğa burcundaki Jüpiter'e. O da bu hafta boyunca etkisini hissettirecek, giderek artan bir şekilde. Ve ne zaman kesinleşiyor? üç Eylül Pazar gününden beş Eylül Salı günü arasında, üç Eylül Pazar'la beş Eylül Salı arasında özellikle çok bariz bir şekilde etkisini hissedeceğiz. Oralarda kesinleşiyor. Sonrasında o da giderek azalacak ama hafta boyunca dediğim gibi hafta sonunda özellikle çok bariz bir şekilde hissederiz. Aslında Jüpiter'in olan bu üçgen açı güzel bir açı. Hani evet, Merkür Retro, daha içsel çalışıyor enerjiler. Biraz olumsuzluklar olabilir Merkür konularıyla ilgili. Yani işte iletişim, zihinsel süreçler, o zihinsel çalışmalar veya teknolojik işte o iletişim konuları veya da işte internet vesaire gibi, yani iletişimle ilgili her türlü mecra diyelim. Ama Başak'ta olması aslında kendi yönettiği burçta olduğu için yine de Merkür kuvvetli ve de Jüpiter'den de güzel bir destekleyici açı alıyor. Yani bunu belki şey gibi düşünebiliriz. Evet, yine belki yeni kararlar almak için, yeni bir şeyler başlatmak için çok uygun zamanlar değil ama geçmişte başlattığımız işleri tamamlamak için veyahut da geçmişte yaptığımız konuları belki önümüze alıp revize etmek için veyahut da geleceğe yönelik retrodan sonra harekete geçmek üzere veyahut da karar almak üzere bir takım böyle planlamalar, programlamalar için çok uygun bir zaman. Yani hem Başak'ta olduğu için aslında o anlamda güzel çalışıyor, Jüpiter'den de güzel destek alıyor. Hani o anlamda bu şekilde değerlendirebiliriz. Özellikle bu hafta, bu haftanın sonunda hatta kesinleştiği için üç Eylül beş Eylül arası. Onun dışında diğer şeylere şöyle bir baktığım zaman Venüs'ümüz Jüpiter'le kare açı halinde. Aslında kare açı kesinleşti ve ayrılmaya başladı. Ancak bu etki devreden çıkmıyor. Bu hafta boyunca ayrılıyor, aslında uzaklaşıyor. Bir tık da azalsa etkisi hala devam ediyor ama beş Eylül günü düz harekete dönecek Venüs. Düz harekete dönünce bu sefer tekrar Jüpiter'le o kare açı bu sefer yine tekrar yaklaşmaya başlayacak. Yani azalarak artarak bu etki devrede bu aralar. Yani bu haftalar, önümüzdeki haftalarda da öyle. Bu haftada yine etkisini hissedeceğiz. Şimdi Jüpiter'in bu sert açılarında biraz hani olumsuzluklar bekleriz. Çünkü Jüpiter böyle sert açı ile devrede olduğunda gezegenle biraz o gezegenin konularına aşırılık getirir. Bu da bir ayarı bozar. Yani aslında bu da bir dengesizlik getirmiş oluyor. Şimdi Venüs nedir aslında, Venüs konuları? Her türlü işte aşk konuları, sosyal ilişkiler, bir takım işte keyif aradığımız konular, hobilerimiz, huzur istikrar aradığımız konular, güzellik estetik konuları, finans konuları. Buralarla ilgili geçen haftalarda da vardı bu işte Jüpiter'in o sert açısı, zaten kare açısı devrede bu aralar. Zaten bir Uranüs'le kare açısı vardı. O devreden çıkarken işte Jüpiter'le olan girdi. Şimdi de Jüpiter o ayarı bozuyor, dengeyi bozuyor. İşte buralarda bir takım ayarsızlıklar, bir anda aşırı hareketler, e, dengeli değil. Yani bir anda böyle e, dengeyi bozan hareketler söz konusu, bir takım durumlar söz konusu tüm bu konularla ilgili. E, o yüzden çok dikkat diyorum. Özellikle romantik ilişkilerimizde, belki sosyal ilişkilerde, bu işte finansman konuları, konuları, huzur aradığımız konular, buralarda kontrol edemediğimiz bir takım aşırılıklar var. E, Merkür de geri gidiyor. O biraz iletişim ve e, zihinsel süreçlerde de dediğim gibi o yavaşlamalar, olumsuzluklar da devrede. Yani çok çok dikkat diyorum. E, maalesef bu devrede. Şimdi e, güzel olan bir haber, onunla kapatalım e, haftayı. Geçen haftalarda özellikle etkili olan, özellikle geçen hafta bir e, Mars'ımıza e, Neptün'den bir sert karşıt, e, Mars'ımızın daha doğrusu Neptün'e e, olan bir karşıt açısı vardı. E, fakat bu geçen hafta yavaş yavaş etkisini yitirirken devreye aslında yine Mars'ın Plüto ile olan güzel bir üçgen açısı girmeye başladı. Şimdi bu hafta özellikle artık iyiden iyiye Mars'ın o Neptün'e olan karşıt açısı devreden çıkıp daha yani o artık iyice Cuma günü zaten tamamen devreden çıkacak ama iyice azalmış olacak. Daha çok etkisini tabii giderek azalsa da devreden çıksa da Mars'ın Plüto ile olan o üçgen açısını daha çok etkisini hissedeceğiz. O da pazar günü, iki Eylül pazar günü devreden çıkacak ama şöyle söyleyebiliriz. Özellikle geçen hafta belki özellikle ilk yarısında girişimlerimiz, aksiyonlarımızla ilgili bir takım faaliyetlerimizle ilgili bir takım bazı başarısızlıklar söz konusuydu. Bir türlü ilerletemiyorduk. Belki enerjilerimiz dağılıyordu, çok odaklayamıyorduk. Veyahut bir takım aldanma, yanılma, hayal kırıklıkları söz konusuydu. Fakat bu hafta onlar giderek azalıyor, etkisini kaybediyor ve Plüto ile olan üçgen açının etkisini hissediyoruz. Özellikle geçen haftanın ikinci yarısından beridir. Geçen hafta ve bu hafta da devrede. Yani güçlü kişilerden destekler veya güçlü kurum kuruluşlardan destekler veya da biz kendimiz çok tutkuyla belki sarılacağız bu planladığımız faaliyetler için. Tutkuyla bu faaliyetleri sarılıp işte harekete geçeceğiz belki. E, Buralarda o anlamda güzel destekler söz konusu hafta boyunca. E, haftamız böyle. Yani e, genel anlamda toparlayacak olursak e, biraz sert başlıyoruz. Satürn karşıtısıyla bir türlü ilerleyememeler, engeller, baskılar, kısıtlanmalar. E, ama giderek etkisini kaybedecek, hafta sonunda devreden çıkacak. E, Merkür'ümüz evet e, retroda olduğu için bir tık böyle sıkıntılı konular, iletişim, zihinsel şeyler e, konularla ilgili ama hala böyle güzel etkiler var. Jüpiter desteği, Uranüs desteğiyle yine de buralarda güzel böyle bir anda ani uyanmalar, aydınlanmalar, güzel ani fikirler, e, iletişim ve zihinsel e, süreçlerimizi kuvvetlendiren bir takım destekler var ama hani yeni kararlar almak için belki çok uygun değil. E, Belki daha çok geçmişten gelen işleri tamamlamak, revize etmek için, belki de işte Eylül ortasından itibaren yapacağımız konular için ya da işte alacağımız kararlar için ön çalışmalar diyelim. Onlar için uygun. Ve yine girişimlerimizle ilgili de aslında bu hafta bir tık daha böyle destek aldığımız kuvvetli kurum kuruluşlardan. Bir yandan evet yine aslında otorite figürlerinden o engellenme, baskı, kısıtlamalar var o Satürn karşıtlığıyla beraber ama hem hani haftanın hafta ilerledikçe o Satürn karşıtlığı devreden çıkacak, hem de devreden çıkacağı için hem de Plüto ile olan o üçgen açı halen devrede olduğu için sanki hafta ilerledikçe bir tık daha böyle rahatlıyor gibiyiz diyelim. Ama E, işte dediğim gibi e, az önce e, özellikle sosyal ilişkiler, romantik konular, e, huzur aradığımız finansal konularla ilgili aşırılıklar var. E, bu da dengesizlikleri getiriyor. E, bu durumlar söz konusu. Ayrıca da bir süper dolunayımız Perşembe günü Mars'ımız da e, artık daha ılımlı, uyumlu, barışçıl e, teraziye geçiyor. Geçti pazar günü hatta. E, onlar devrede. Uranüs de retro harekete geçti. E, çok etkisini hissetmesek de yine bir tık orada da bazı böyle daha nispeten olumsuz, daha aşırı yanları ortaya çıkabiliyor. Biraz daha içsel muhasebeler Ocağa kadar o da devrede. Hafta bu şekilde genel anlamda. E, şimdi yükselenlere göre e, az önce hafta şey özür dilerim videonun başında bahsetmiştim. Mars'ın bu Başak'tan Terazi'ye geçişinin yükselenlere göre etkileri neler? Bir de onlara değinelim e, hızlıca. Şimdi yükselen koçlar e, aslında Temmuz, e, şuradan bakayım on Temmuz'dan beri e, şeydeydi. E, Başak Burcu'nda aslında e, aksiyon ve girişimleri daha çok e, iş, ofis, e, iş arkadaşları alanındaydı. Buralarda koşturmacaları vardı. Titiz, analitik bir yaklaşımla buralarda uğraşıyordu. Belki gündelik rutin işler çok e, işte bunlarla uğraşması gerekiyordu belki. Ev hayvanları varsa o sağlık konuları olabilir. Şimdi önümüzdeki e, Ekim, e, on iki Ekim'e kadar daha çok partnerlikleriyle uğraşacak. E, partnerleri, iş ortakları olabilir, eşleri olabilir, partner gibi gördüğü yakın arkadaşları. Buralarla ilgili bir takım aksiyonlar, bir takım girişimler, mücadeleler diyelim artık, sürtüşmeler de olabilir. Bunlarla uğraşması gerekecek ama böyle daha tabii ki uyum, denge aradığı, biraz da böyle yani karşı tarafla olan o dengeyi iyi korumazsa hakkını yedirebileceği bir zaman olabilir. Ona da dikkat diyorum. Yükselen boğalar on Temmuz'dan beri daha çok işte romantik konular, çocukları, belki işte sosyal ilişkiler, sosyalleşmeler, gezmeler, tozmalar, borsa vesaire gibi konular varsa belki onlar, yani oralarda uğraşıyorlarsa, işte spor vesaire buralarda böyle daha çok girişimci, belki daha mücadeleci hareket ediyorlardı ama tabii daha böyle yine dediğim gibi mantık çerçevesinde daha zihinsel mücadele. Şimdi onlar da önümüzdeki on iki Ekim'e kadar iş hayatları, işte ofis ortamları, iş arkadaşları, belki sağlık konuları, ev hayvanları olabilir, gündelik rutin konularla ilgili çok uğraşacaklar. Oralarda hep bir şeyler yapmaları gerekecek, bir takım işte aksiyonlar. Ama dediğim gibi onlar da yine ılımlı, uyumlu, denge arayan bir şekilde yaklaşacaklar. Ama işte e, hakkınızı yedirmemeye dikkat edin. Karşı tarafa çok böyle e, dengeler bozulmasın diye e, karşı tarafa çok e, fazla böyle sizi istismar ettirecek kadar e, kendinizden vazgeçmeyin, öyle söyleyeyim. E, yükselen ikizler e, geçtiğimiz e, on Temmuz'dan beri ev, aile, yuva konuları, belki evleriyle ilgili bir takım konularla uğraşıyorlardı. İşte bir takım mücadeleler, aksiyonlar, girişimler vardı. Onlar da önümüzdeki on iki Ekim'e kadar e, belki işte sosyal ilişkiler, arkadaşlarla görüşmeler, belki romantik konular, çocuklar, işte spor, borsa vesaire konularıyla ilgileniyorlarsa onlar buralarda aktif girişimci olacaklar. Daha tabii ki denge, ılımlı, uyum arayan bir şekilde geçtiğimiz bu on Temmuz'dan bu yana olan o analitik detaycı yaklaşım gibi değil, daha böyle politik bir yaklaşımla. Yükselen yengeçler ise geçtiğimiz on Temmuz'dan bu yana onlar da aslında çok böyle iletişim, zihinsel konular çok gündemlerindeydi. Yani buralarda çok o koşturmacaları, çok böyle hareket bir e, hayatları vardı diyelim. Belki kardeşler, e, kuzenlerle çok böyle görüşmeler, onlarla beraber yapılan bir takım aktiviteler vardı. E, ve tabii ki yine e, Başak doğasında, yani daha böyle titiz, detaycı, böyle e, daha zihinsel yaklaşıyorlardı. İşte onlar da on iki Ekim'e kadar ev, aile, yuva konularıyla ilgilenecekler. Buralarda belki evleriyle ilgili bir şeyler yapacaklar. Aileleriyle beraber bir takım planlar, bir koşturmacalar, bir girişimler var. E, ve e, buralarda dengeleri korumaya ve çok uyumlu olmaya çalışacaklar. Aman diyelim, dengeyi bozmamaya dikkat. Hani kendi hakkınızı yedirmeyin fazla uyumlu olacağız diye. Yükselen aslanlar ise geçtiğimiz bu on Temmuz'dan beri biraz böyle finansal konularla ilgili bir takım girişimler, aksiyonlar içerisindelerdi. Belki buraları çok böyle didikleyip çok titizlikle buralarda bir şeyler yapıyorlardı. Mükemmelliyetçi bir yaklaşımla. Onlar da on iki Ekim'e kadar artık yoğun böyle zihinsel ve iletişimle ilgili bir takım aksiyonlar ve girişimlerde olacaklar ve hep böyle bir denge, uyum aramaya çalışacaklar o yaklaşımlarında. Belki kardeşler, kuzenlerle beraberce bir şeyler yapılacak ve oralarda hep bir uyum arıyor olacaklar. Sizler de lütfen dengeyi korumaya dikkat edin. Fazla fedakarlık yapıp kendi hakkınızdan yedirmeyin diyelim. Yükselen başaklar ise geçtiğimiz on Temmuz'dan beri kendileriyle ilgili bir şeylerle hep uğraşıyorlardı. Kendilerine yönelik bir takım aksiyonları, kendilerinin bir takım girişimleri vardı. Böyle çok zihinsel, çok analitik, detaycı gidiyorlardı. Önümüzdeki on iki Ekim'e kadar onlar da finansal konularla ilgili çok bir takım aksiyonlar alacaklar, girişimlerde bulunacaklar ve böyle daha bir objektif, ılımlı bir yaklaşım içerisinde olacaklar bu finansal konularla ilgili, ama dediğim gibi dengeyi korumak adına lütfen lütfen kendi hakkınızdan yedirmeyin. Yükselen teraziler ise geçtiğimiz bu on Temmuz'dan bu yana kendi biraz manevi dünyaları, iş dünyalarıyla ilgili bir takım aksiyonları vardı. Belki manevi konularla ilgili. Ve e, buralar belki çok bu konuları düşünüyorlardı. Hani oralara daha zihinsel yaklaşıyorlardı. Belki çok detaycı bir şekilde irdeliyorlardı. Yani bir takım o anlamda girişimleri vardı. Şimdi on iki Ekim'e kadar onlar da kendileriyle çok ilgileniyor olacaklar. Kendileri çok hareketli olacak ve bir takım girişimlerde bulunacaklar ve hep politik bir yaklaşımla uyumlu olmaya çalışarak, ama lütfen lütfen aşırı fedakarlıklar yapıp işte aralar bozulmasın diye hakkımızdan yedirmeyelim. Yükselen akrepler ise geçtiğimiz on Temmuz'dan bu yana sosyal konular, bir takım dernek ve belki sosyal grup üyelikleri konularında çok aktiflerdi. Çok arkadaşlarla görüşüyorlardı. Bu derneklerde çok aktiflerdi belki ya da gelecek hayal ve vizyonlarıyla ilgili bir takım aksiyonlar alıyorlardı ama hep böyle zihinsel, analitik yaklaşımlarla titiz bir şekilde onlar da on iki Ekim'e kadar artık biraz kendi iş dünyalarıyla ilgili çok aktif olacaklar. Oralarda bir takım girişimleri olacak ve böyle hep daha böyle barışçıl, huzur ve uyum arayan belki iş dünyalarında bir yaklaşımla. Ee, yükselen e, yaylar ise geçtiğimiz e, on Temmuz'dan bu yana kariyer alanlarına çok aktiflerdi. Oralarda koşuşturuyorlardı, bir şeyler yapıyorlardı ve daha zihinsel böyle detaycı titiz çalışmalar yapıyorlardı. Böyle bir takım analitik konularla uğraşıyorlardı belki. Onlar da on iki Ekim'e kadar artık daha çok sosyalleşmeler, arkadaşlarla görüşmeler, belki dahil oldukları dernekler, bir takım üyelikler varsa böyle gruplara, oralarda bir takım aksiyonlar içerisinde olacaklar. Ya da belki gelecek hayal vizyonlarına yönelik bir takım girişimleri olacak ve buralarda hep bir ılımlı uyum arayan şekilde yaklaşacaklar. Lütfen e, fazla politik olalım derken hakkımızı yedirmeyelim.
Yükselen e, oğlaklar ise e, geçtiğimiz e, on Temmuz'dan beri biraz böyle eğitim konuları, yüksek seviye akademik eğitim olabilir, e, mesleki eğitimler olabilir, yurt dışı yabancılarla ilgili konular, belki seyahatler, buralarda çok aktifler, çok koşturmacaları vardı. Belki uzak akrabalara ziyaretler oluyordu, bir şeyler yapılıyordu. Belki hukuk konuları vardı, buralarda çok aktiflerdi ve hep böyle bir takım çalışmalar, zihinsel süreçler yürüyordu. E, onlar da on iki Ekim'e kadar olan dönemde kariyer alanlarında bir takım girişimlerde ve faaliyetlerde bulunacaklar ve hep böyle bir uyumlu olmaya çalışacaklar. Böyle daha bir objektif yaklaşarak buralarda bir takım girişimlerde bulunacaklar. Aşırı uyum adına lütfen hakkımızı yedirmeyelim diyelim. Ee, yükselen e, kovalar ise geçtiğimiz on Temmuz'dan bu yana onlar da yine bir takım finansal konularla uğraşıyorlardı. Belki banka kredileri, vergiler, bir takım miras konuları veyahut da işte iş ortağı, eşler gibi böyle partnerlerin finansal kaynaklarıyla ilgili bir takım girişimler, faaliyetler söz konusuydu. Buralarda böyle titiz titiz, ince ince e, detaylı analitik çalışmalar vardı, bir takım girişimler vardı. Şimdi onlar da on iki Temmuz'a kadar, özür dilerim on iki Ekim'e kadar artık eğitim konuları, yüksek seviye eğitim, akademik eğitim, belki işte yurt dışı seyahatler, e, yabancılarla ilgili konularda çok aktif olacaklar, girişimler olacak, belki hukuk konuları, mahkeme konuları, belki uzak akrabalar, böyle uzun seyahatler, buralarda çok aktif olacaklar ve hep bir denge, e, ılımlı olmak e, tavrıyla, yaklaşımıyla e, lütfen yine e, ılımlı olacağız derken karşı tarafı biraz fazla, e, ne diyelim, e, fazlaca hani onların suyuna e, gideceğiz diye kendi hakkımızı yedirmeyelim. E, son olarak da yükselen balıklar e, geçtiğimiz on Temmuz'dan bu yana onlar da partnerlikleriyle ilgili çok girişimleri, faaliyetleri vardı. Bir takım böyle belki zihinsel e, iletişim e, konuları titizlikle, detaylıkla üzerine e, çalıştıkları girişimler, faaliyetler içindelerdi. Belki iş ortaklarıyla veyahut da eşleriyle e, bir takım girişimlerde e, bulunuyorlardı. Şimdi onlar da e, on iki Ekim'e kadar e, bir takım finansal konularla ilgili e, çok koşturmacaları, girişimleri olacak. İşte kredilerde, vergilerde, miras, belki partnerlerin finansal kaynakları, eş veya işte iş ortakları gibi. E, buralarda yine e, ılımlı, uyumlu, objektif takım yaklaşımlarla ve onlar da lütfen e, karşı tarafa e, dengeyi bozmayalım diye çok böyle e, fazla alttan alarak karşı tarafa haklarını yedirmesinler diyelim. E, bu da yine Mars'ın bu Başak'tan Terazi'ye geçişinin e, yükselen burçlara göre hepimizin üzerindeki etkilerinin bir kısaca özetiydi. Hepimiz için e, çok güzel bir hafta olsun ve Mars'ın bu geçişte hepimize güzellikler getirsin diyorum. Sevgiler.